This is so lame.
Geliyor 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 namuslu.
Get away from me.
Lan. Olsun olsun. Ha öldük net öldük net öldük net öldük.
Don't be salty.
Kaç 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 atıyor. Aa. Lan kaç kişi var lan etrafımda? Et, internet git internet git internet git. Lan.
Leave me alone.
Ya kaçlı giriyorlar lan.
Show.
Öldüm. Şu karakterden çok isteyeceğim. Arkadaşlar size İnşallah diyorum. Eksi üç mü?
This is so lame.
Savaş günlüğü. Nerede lan o Max'le oynuyor? Ya o maç daha bitmemiş. Bir daha gireyim. Savaş günlüğü. Abo. Şimdi bir de buradaki zaferler. Maç niye hala bitmedi ya? Bitmez.
YOLO! Woo!
Aa, hangisiydi? Ha buydu. Oha. Bunun Max'i varsa tahmin ettiğim şey de vardır. Bana tam bu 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 bu. Ama niye bir şey atamıyorum? Ha buydu bu. Tamam. Livid Sofili Lina. Livid. Ha bulduk tamam.
İnşallah kabul edecek. Abla bugün kabul edecek mi? Lan yine mi maça girdin? Terbiyesiz. Neyse maça gireyim hızlıca. Çok güzel güncelleme geldi. Abi.
Back on the grind.
Ya ben şimdi ölemem, hayır. Daha yeni geldim. Daha yeni geldim. Daha yeni geldim. Daha yeni geldim.
So lame.
Lan daha yeni geldim, bir sakin. Ya on bir bin can nedir ya? Çık çık çık. Çık.
This is so lame.
Gerçekten ortalığı karıştırıyorsun. Üçleme giriyorum. on beş kişi. Tabi doğruysa on beş kişiydi. Haydi, haydi inşallah. Tek bir kuldan takdir Allah'tan da ne ara başladı ya bu? Yavuzlar hayırdır sen? Böyle yapayım, ne yapıyorsun? Ben direkt gireceğim. Ortama giriyorum.
Watch out, here I come. Get away from me.
Afiyet olsun, ben şunları aldım. Bizim
I low-key want to win this game.
pompacı öldü mü ya? Yo, uzak durmuyor.
Leave me alone.
Basalım şunu. Oo, sub tekme herkesi alıyor. Bir dakika. Vay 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 vay, ortaya girelim. Ama bir şey yapma. Oo, bunlar dağılmıyor ki. Ne onu ne ne oldu, her şey gelmiş. Bu yenge burada ne yapıyor?
Don't touch the star.
Öleceğini biliyorsun değil mi ya? Takım arkadaşım hangisi? on üç bin dört yüz can nedir? otuz bin hasar sadece üç kişi öldürdü. Bir daha. Lütfen bir daha oyna. Colt bir kez oyna ya. Colt, Colt, L, U. Ah şükürler olsun. Oo, dört takım var. on iki. Hadi bakayım. Şu ne ya? Bir şey anlatmaya çalışıyor da burada.
Back on the grind.
Go go go. Siz gidin, güçlerim umurumda değil.
Kaç veriyor ki canımı? Oha veriyor. Şurayı tazeleyek. Birileri buradan geçmiş emin. Kardeş gelin lan, Edgar var. Ne haber?
I'm shook.
Aa öldüm öldüm, girme lan. Saftirik girme gir. Ya öleceğim lan, girme, öleceğim öleceğim. beş saniye dayanamazsa o da adam değildir var ya. Lan bitti bitti, dayanmaz.
This is so lame.
Abo kaç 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 kaç.
Leave me alone.
Yap. Aha sıkıştım ortada. Canım da olsun en azından. Aa öleceğim öleceğim öleceğim, net öleceğim. Koş koş koş.
Don't be salty.
Öldüm. Öldük, kaybettik kaybettik. Tamam abi kaybettik lan, kaybettik lan. Zaten bitti. Çok yanlış yere atladım. İkisi de şey kalsın, benim kalsın. Tamam. Bir tane. Ay iki tane. Bir tane daha bin ihtiyacım var. Para ver, para ver, para ya, para istiyorum. üç bin dört yüz var ya. üç bin altı, ay iki bin altı yüz lazım. Abi bin altı yüz. Oo ne kadar olmuş? Daha sekiz dakika olmuş. on dakikada bu videoyu kapatırım. Bu maçta bitince.
This is so lame.
Agalar yürüyün. O Emz var. M iki e, Emz var. Ya bunları kıram kıramazsın dedim, kırdı. Şunları temizleyeyim de birinin geldiğini anlasınlar. Kendi kuru kafalar bunlar. Niye kıramıyor? Aracı da oldu ulan sonunda. Ulan şerefsiz, hayırdır lan sen? Benim mekanımda beni deli ediyorsunuz. Şunları da alalım.
Great, now everyone hates me. Don't touch the scarf.
Lan bin kaç vuruyor bana. Hayırdır? Tara, hayırdır Tara. Çok mu korktu ya? Ya üzdük ablayı. Aa. Kardeş içeride bir şeyler var ama.
Ya sen de bir git.
Leave me alone.
Şunu da bas. Şimdi var mı bana yan bakan diye giriyoruz orada. Varmış lan yan bakan. Hayır hayır.
Hardcore. Don't be salty.
Oo sağ ol lan. İşte budur. Güzel lan, kırk bir.
I low-key want to win this game.
Sağ olun beyler. Hadi bir maç daha atalım. İzleyiciler için. Ya ne yaptın? Ah. Kaç dakika olmuş? Oo on dakika. Neyse boş ver. on iki dakika olsun. Evet şimdi o Griff'e istek atacağım. Oynamayı bir daha oynayalım dedi çünkü.
You can't make me!
Mortis de var. Kenan Patlis. Gel Griff gel. Ya bak yaptı hareketi. Ay sen çok mu korktun? Abicik bu küçük. İçi dolu duyuşucu. Aa. Abisi geldi ya. Kim kimin abisi? Dememe de kalmadı.
Whatever. Wow, you are so awesome.
Öldük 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 öldük. Kaç kaç Griff kaç Griff kaç. Ha tamam mı? Mortis öldür. on saniye dayan Enes. Hadi Enes. Neyse göster.